İnci Aral, yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırk dört tarihinde İstanbul, Türkiye'de doğmuş bir Türk yazardır. Türk Edebiyatı'nın önde gelen kadın yazarlarından biridir. Roman yazarı, öykü yazarı ve çevirmen olarak tanınır. İnci Aral, İstanbul Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuştur. Edebiyat çalışmalarına genç yaşta başlamış ve geniş bir okur kitlesi tarafından sevilen eserler kaleme almıştır. İnci Aral'ın eserleri genellikle aşk, ilişkiler, toplumsal sorunlar ve kadın deneyimini ele alır. Romanlarında güçlü kadın karakterler, aile dinamikleri ve içsel çatışmalar ön plana çıkar. İnci Aral'ın en ünlü eserleri arasında Gece, Ayrılık Sevdaya Dahil, Bir Yolculuk ve Kimdir Bu İnci Aral yer almaktadır. Eserlerinde samimi bir anlatım, zengin betimlemeler ve derinlikli karakter analizleri bulunur. İnci Aral, dil ve anlatımında akıcı, etkileyici ve duygusal bir üslup kullanır. Eserlerinde insan ilişkilerini, duygusal zenginliği ve toplumsal dinamikleri başarılı bir şekilde işler.